Birazdan geliyor. Planlanmış diyor. Geldi yani.
Geldi mi?
Geldi. Ben bağlandım bilgisayardan ama şimdi telefondan da deneyeceğim.
Yok, açılmadı.
YouTube'a henüz düşmedi.
Evet.
Telefondan açmıyor hocam.
Bildirim de gelmedi henüz.
Hı hı. Geldim ben. Ben geldim. Bak geriye kayıyor telefon. Bak yedi saniye gördün mü? Hemen atıyor. Hemen geriye atıyor. Sürekli. Hocam.
Evet.
Yani Android işletim sistemiyle alakalı mı bilmiyorum. Seninki de iOS. Çözemedim ben de.
Yo, şu anda ben şeyim.
Ama ben şimdi ben de bağlandım.
Bağlanıyorum şu anda. Evet.
Bakalım ne kadar sürecek bu.
Şimdi bir de bu drone görüşmesi de var.
Donmuyor şu an.
Ee,
Ha, şimdi donmaya başladım.
e, ama şu anda ekran paylaşıyorsunuz ya bir taraftan benimle. Onu da kapatalım.
He.
Ekran paylaşmayı kapattım ben şimdi.
Şimdi ben de mi kapatayım?
Ee, yok, ben kapattım sizin paylaşımınızı burada.
Ha. Tamam.
Bak takılmıyor şu an. Evet.
Şimdi o zaman
Bana şu an hiç takılmıyor ha.
Şu anda sorunsuz görünüyor.
Evet Cem Bey, galiba Amerikan I P'si ile alakalı, yani Türk I P'si ile alakalı bir sorun, sıkıntı var büyük ihtimalle.
bakayım.
Şu an hiç takılmadı bak ya. Hiç, hala şu an bağlıyım.
Evet, şöyle yapayım.
Hı hı. Sesi kapatmıyorum ki yani anlayalım diye. Bak laptop'tan bağlayayım, bir de oradan bağlayayım. Hiçbir sıkıntı yok şu an.
Pekala. Tekrar girip çıkıyorum. Çıkıp giriyorum. Evet. Şu anda hiçbir sorun yok Cem Bey.
Evet, I P adresiyle.
Şu anda e, sorunsuz bir şekilde bağlandık.
Evet, I P'den.
Yani
Türk I P'si.
Ee, ya saatin,
daha önceki, evet.
yani saatin ilerlemesinden dolayı kablonet de düzelmiş olabilir. Ee, ama e, bu da bir yedek olarak dursun sizde. Ee, yani
Hı hı.
Hı hı.
o Cloudflare'ın V P N'ini eğer donma olursa, donma olduğu zaman da bir de Cloudflare'ın V P N'ini açıp deneyebilirsiniz.
Tamamdır. Onu da
Evet, aynen. Yedekte kalsın.
e, onu da nereye indirdik?
Ee, yayını sonlandıralım isterseniz. Ben size tarif edeyim onu.
Tamam. Tamam, pekala.
Tekrar ekran paylaşırsınız.
Tamamdır.
Evet, dört kişiyiz çünkü.
Sonra.